Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün 53.000 kupa olacağım. Son 3 kupa kaldı, hadi başlayalım. Bayağıdır da video atmıyorum arkadaşlar. Artık gelecek zamanlar arkadaşlar videolar.
Let the carnival of carnage begin! Aïe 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 aïe. Espèce de ouf!
Son 6 kişi kaldı, 5 kişi kaldı. Arkadaşlar, abone olun kanalına, kimse abone olmuyor. 300 abone olsun.
Tada!
Ve 53.000 kupa olduk.
Et
Ve 53.000 kupa hayırlı olsun.
Spin, swing and circus bling!
53.000. Arkadaşlar, burada kulüp kurdum. 6000 kupa oldu. Hepinizi beklerim 15.000 kupa olanları. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.